Isparta'nın Barla köyüne 5-6 saat mesafede Çam Dağı'ndayız. Hisar Kapısı olarak dünyadan, Türkiye'den 70 kişi civarında gençlerle beraber buradaki mekanlarda inşallah okuma programı yapıyoruz. Bizzat Risale-i Nur'ların yazıldığı mekanlarda okumak hem daha bereketli hem feyizli hem de bu mekanlar için hakikaten buralara gelinir denecek kadar bereketli bir program geçiyor.
Ceyhan Kartal, Bursa'dan katılıyorum.
İsmim Özcan, soy ismim Çiğci. Bursa'da ikamet ediyoruz.
Adım Muhammed Sait Yücel abi. 14 yaşındayım. Yozgatlıyım, Bursa'dan geliyorum.
Adım Samet, soyadım Aksoy.
Come stanno per stato tarando Udinese Parma Lazio Paddo Hogogo Esco and Margarita Signorita Mamacita muy bonita.
Ik ben Mustafa, ben 24 jaar oud.
Adım Abdülkerem, Ankara'dan katılıyoruz programa. Aslen Çorumluyuz.
Ben Melih Karadavut, 16 yaşındayım. Yozgat'tan geliyorum, Yozgatlıyım. Yozgat Lisesi'nde okuyorum.
İsmim Mustafa Şahin. Bursa'dan geliyorum.
Selamlar, aleykümselam. Hoş bulduk. Ben Doğan Beyazova.
Adım Yasin Atlı. Balıkesir'de okuyorum, makine mühendisi 3. sınıfa geçtim.
İsmim Mehmet Göllü.
Adım Serkan Cücü. Bu da herkes Cücü diyor.
Hisar Kapısı'yla şöyle tanıştık. Hayattan lezzet alamadığım bir dönem olmuştu. O dönem bir arkadaşım vesilesiyle beni derslere davet etti. Bu şekilde ben de derslere giderek gelerek oradaki ortamı, çıkarsız kardeşliği ve hayattaki lezzeti görünce sürekli gelmeye başladım. Elhamdülillah şu an buralardayız.
Sait abinin oraya Hisar Kapısı'na geldik. Hisar Kapısı'na geldikten sonra da oradaki dersler, oradaki muhabbet,
Sait abinin yakın arkadaşı var. Onun derslerini izlerken o yakın arkadaşından böyle Sait abinin videolarını izlerken gördüm. İşte oradan oradan YouTube'dan videoları izledik, Telegram kanalına katıldık. En sonunda Telegram'da da bu 5 günlük Çam Dağı'nın okuma programı yaptığını gördük. Biz de iştirak edelim dedik.
Bursa'ya geçerken dedi ki buraya bir gel dedi. Said abinle tanışırsın dedi. Ben de Said abiyle tanışmayı çok istiyordum zaten.
Hisar Kapısı'yla mahalleden arkadaşlar vasıtasıyla tanıştım.
Şimdi çocukluk arkadaşımın davetiyle bir tekrar katıldım programa.
Program ciddi manada efsane geçiyor. Şu şekilde gün bir kere efsane başlıyor. Şu şekilde efsane başlıyor. Onu söyleyeceğim de başka bir konu aklıma geldi. <laughs> İlk onu söyleyeyim. Şu an burada her kesimden insan var. Abi doktoru, dişçisi, psikolojisi, iktisatçısı.
Oneindig leven gaan winnen of verliezen. Dus daardoor zijn wij hier om een belangrijke. Bak benim Flamancam o kadar iyi değil ha. Yani anlatıyorum yine. Türkçe mi konuşsak ya? Daha rahat olur.
Dünyadaki bu stresli hayattan uzaklaşıp burada sakin bir şekilde yaratılış gayemizi düşünüyoruz. Bunun üzerinde tefekkür yapıyoruz.
Hisar Kapısı'nda gençler olduğu için daha güzel geçiyor dersler.
İnsanlık için yaşamayı ben programlarda öğrendim. Normalde kendi zevklerimizi düşünen insanlarız.
Program çok güzel abi, dolu geçiyor.
Bir de olayın enteresan tarafı abi Belçika'dan, Gaziantep'ten, Urfa'dan, Tavşanlı'dan her çeşit insanlar falan gelmiş böyle. Çok, Yozgat'tan bir de kainatın bittiği yer. <laughs>
Hisar Kapısı'nı Instagram'dan tanıdım. Sosyal medyadan yani. Öylelikle tanıştık.
Sonra dediler bir Isparta şeyimiz var dediler. Kampımız var dediler. Ben de kesin geleceğim dedim yani. Ne olursa olsun dedim hani.
7'den 70'e herkesin çok rahatlıkla istifade edebileceği bir program oluyor elhamdülillah.
Çünkü burada manevi olarak çok kuvvet buluyorsunuz.
Kafese sokuyorsun kartalı. Hani kartal orada duramıyor yani. Şimdi burada bizim kafeslerimizin kapısı açılıyor. Yani kendimizi serbest ve hür hissediyoruz. Ruhumuzun inkişaf etmesi, imandan bir lezzet almamızı sebep oluyor.
Ben burada tek yaşlılar falan olur diye düşünüyordum. Hani böyle bir algı var yani. Ama her yaşa hitap etmesi de ayrı bir güzel şeyi var aslında.
Keyifli, dolu dolu geçiyor. Yo, hiç sıkılmıyoruz.
Abi bütün lezzet burada. Bütün lezzet burada. Buraya gelebilirsin. Hiç sıkıntı ne. Rahatiye bak. Hatırette kal.
Böyle kitap okumak için bir yerden bir yere gitmeye gerek var mı? İlim için hicret edin diye hadis var. Bir bedel ödemek, bir uğraş, bir gayret ortaya koymak gerekiyor. Şu iman hakikatlarını beraberce okumak, mütalaa etmek, birbirinin güzel huylarının birbirine sirayet etmesi gibi çok hikmetler için bir araya gelip ara sıra okuma programları yapıyoruz. Bu ilk oldu. Bundan sonraki süreçte hem Barla'da hem Türkiye'nin değişik yerlerinde, değişik bölgelerde programlar yapacağız. Sanaldan muhatap olduğumuz insanlarla inşallah birebir yüz yüze de beraber olup Şu okuma programlarında doğrudan doğruya beraberce hakikatların içine dalacağız. Beraberce kitap okumaya alışmamız lazım. Çünkü yapılan bütün dersler aslında sadece ve sadece bir reklamdan ibaret. Yani hazineden birkaç mücevheri çıkarıp göstermekten ibaret. Ta ki insanları o hazineye, o defineye davet etmek ve geriye kalan bütün manalara müşteri etmek için. Şurada aşağı yukarı 4. günümüz. Gece saat 4'te Çam Dağı'nın zirvesine beraberce tırmanıyoruz. Teheccüd namazları kılınıyor, sabah namazları hep beraber kılınıyor. Orada münacatlar okunuyor. Yani hakikaten şu gençliğinin baharında her türlü günahların, her türlü gayrimeşru hayatın cazibesine rağmen elinin tersiyle hepsini itip şuraya gelen ahir zamanın sahabeleri diyorum ben. Hakikaten çok büyük bir kahramanlık. Tam manasıyla bir cihat. Yapılan iş küçümsenecek bir iş değil. Bu zamanda ateşte yanmayan İbrahimler misüllü şu manevi yangında yanmayıp da bu hakikatlarla yıkanan, şu okuma programlarında hakikaten melekleşen insanlarla beraberiz. Okuma programları çok çok önemli. Tadını aldığınız bir şeyi unutmazsınız değil mi? Bir kere tadını aldıysanız hep onu ararsınız. Şimdi günlük hayatta hep böyle gel gitler yaşıyoruz. Günlük hayatta hep 2 gün okuyoruz, 3. gün okuyamıyoruz. Adeta böyle yaklaşıyoruz ama içine bir türlü giremiyoruz. Tadını bir türlü alamıyoruz. Şimdi burada günahsız bir ortamda devamlı günde 4-5 saat okumalar, 4-5 saat mütalalar, müzakereler, adeta sahabenin yaşadığı ortamı burada hep beraber yaşamaya çalışıyoruz ve ruhumuz bu tadı, bu lezzeti aldı mı? İnanın ömür boyu bu lezzeti, bu tadı arıyor ve dünyanın diğer cazibeleri artık insanın nazarında küçülüyor, ehemmiyetsizleşiyor. 7'den 70'e herkes kardeş olmayı, 7'den 70'e herkes mana için, hakikat için seferber olmayı öğreniyor. Şimdi Mesnevi Nuriye'de bir ifade var. Diyor ki insanın dünyaya açılan menfezleri, dünyayla ilgili delikleri tıkandığı zaman ahirete, maneviyata, kalbe, ruha adeta menfezler açılıyor. Şu okuma programlarında dünyalık bütün delikler tıkanıyor. Maneviyata tamamen bir teveccüh ve motivasyon insanı adeta nurla yıkanmış bir hale getiriyor. 2-3 gündür hep konuşuyoruz. Herkes diyor ki ya hayatımda böyle bir ortam hiç görmedim.
Bu zamanda malum insan nefsani arzularına engel olmak için o arzuları engelleyerek daha çok şiddetlendiriyor. Yani öyleyse nefisle mücadele, nefsin arzularına ket vurmak, engellemek tarzında değil de nefse hakiki lezzetleri, imandaki, ibadetteki, kulluktaki şerefleri, zevkleri, lezzetleri tattırmaktan geçiyor. Eğer biz bu manayı, bu lezzeti ruhumuza tattıramazsak, öyle diyor, insanda hayvani ve nebati kuvvelerin tatmini, telezzüzü, hürriyeti vardır. Yani mutlaka insan lezzet ister, tatmin olmak ister. Dolayısıyla lezzet arayacak, zevk arayacak. Sen hakiki lezzetleri onun ruhuna tattırmazsan, nefsini o lezzetlerle buluşturmazsan mecbur günahlardaki anlık, geçici, fani zevklere talip olacak. Onlara müşteri olacak. İşte bu okuma programları adeta yoğunlaştırılmış olarak o zevki tattırıyor. Ve insan onu tattıktan sonra daha dünyanın geçici, fani, günahlardaki süfli zevklerine talip olmak yerine bu lezzeti ömür boyu arıyor ve inşallah buluyor.